Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin Wi-Fi güçlendirici aletini tanıtıyoruz. İki antenden oluşuyor. Uçak internetiyle aynı çalışıyor. Hızları yüksek çalışıyor. Diyesiniz bir evinizde bir modem var. Bu modem sayesinde interneti de daha hızlı genişliyor gibi. Uçak interneti gibi çalışıyor gibi diyelim. Hız bu arada 10.0 20.00 gibi ağlara sahip speed test'e göre. Hazırsanız kutuyu açıyorum. 1, 2, en sonunda açıyorum. Açamadım ya. En sonunda açtık. Kutuyu açıyoruz. Bak gördün mü? Şurada kullanım kılavuzu var. Açalım onu. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Burada Mi Home gibi şeyler yazıyor. Vesaire. Şurada bir kenara dursun. İçinden bir garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Görün net kelimesinden ha. İthalatçı firmanın garantisi gibi düşünsek. Bak imzası. Range Extender Pro. Gördün mü? Heh. Bir tane daha kullanım kılavuzu çıktı. Bakın arkadaşlar. Daha net gözükse. Şurada Mi logosu yer alıyor. Bu kenara dursun.
Daha istediğim cihazın kendisi çıkıyor. Zaten başka bir şey yok. Bunları kutuyu kenara bırakalım. Şu kullanım kılavuzu yerine alsın. Böyle işte kutu. Uçak interneti gibi hızlı bu hala. Yani bıraksak ha. Şuradan. Şuradan bir QR koda bağlanacağız internete. Böyle uçak internetiyle aynı ağda bu adaptör.